Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Ay, şimdi e, kardeşimle eşleştirme yapıyoruz. Hadi Eymen kalk buralı ya. Dur. Şimdi bunun eşi nerede? Bunun eşi nerede? Bunun eşi nerede?
Önce oyunu anlat oğlum.
Mona. Arkadaşlar Eymen bebek olduğu için böyle düz yaptık bilerek.
Eşleştireceğiz değil mi?
Eşleştireceğiz kapalıyken karıştıracağız bir de.
Evet. Şimdi Eymen yapmaya başladı.
Kapalıyken büyükler.
Eşlerini bulmaya başladı.
Şimdi Eymen yapıyor.
Eymen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim.
İyi misin?
Ben iyiyim.
Eşleştirme mi yapıyorsun?
Elinden aldım.
Evet. Onun eşi nerede?
Bunu, bunu yok.
Arkadaşlar
Yok.
Ne oldu?
Eymen
Yok.
Eşi mi yok?
Yok.
kaybettim mi?
Hmm.
Hayır. Arkadaşlar yine ben onun abisi olarak buldum.
Eymen bulduk.
Arkadaşlar buldum.
Diliş.
Yeşil nerede?
Diliş bulduk.
Yeşil bulduk.
Nerede? Eşi? Nerede?
Bana.
Evet doğru.
Aferin.
Diliş.
Şimdi bunun eşi nerede? Bunun eşi?
Bana.
Evet, aferin.
Eymen ne yaptın?
Ye.
Buldun mu maviyi?
Burada maviye.
Bunun eşi nerede?
Tamam.
Bunun eşi nerede?
O ne renk Eymen?
Mavi.
Buldun mu?
Badam.
Bravo. Evet Emir, sen bir tane daha seç hangisini bulsun. Ah kendi.
Eymen bunu, bunu bul bakalım. Bunu bul.
Bunu bunu.
Evet, pembeyi buldu arkadaşlar.
Aferin.
Şimdi şu karesini bulsun. Karalıyı bul.
Bunu.
E, bir bakalım. Aa güzel.
Aferin.
Tamam şimdi hangi hadi bul diğerini de. Hadi bul diğerini. Haydi.
Düzenli çocuk.
Bul. Arkadaşlar.
Bulduk.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu videoyu çektik. Eymen.
Ada.
Oldu. Alkış. Alkış.
Arkadaşlar böyle videoların devamını isterseniz 2000 like bekliyoruz sizden.
Ananas bunu da mavi de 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 na na. Mavi na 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 na.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Mavi na na na.